Zombie Apocalypse.
Hop mermi yedim.
Arkada da birisi var.
Ondan da yedim.
Oğlum bu hapishane vuruyor, hapishane vuruyor.
Vay amına koyayım.
Bu- Döndüm hapishaneye bakıyorum.
Hayda, South da var. Ne saçma bir dağılım oğlum.
Kanka etrafımda, yanımda.
Kanka senin arkan hapishane de vuruyor. Bize kaç. Seni koruyamayız orada.
Üstümde herhalde. Neyse tamam, ben safe gibiyim ya.
Şuradan sıkıyor açıktan.
Pencereye görüşüm yok.
Yani
Oğlum ne saçma ya.
Burada adam bir tanesi var. Markımda. Hatta iki var. Yaklaşacağım ben oraya biraz.
Şu aldım da binanın arkasına gitti.
Evet evet binanın arkasından koşuyor şöyle. Bu tarafa geçti biri. Şurada. Gördü beni. Hiti var.
Var mı ping?
Şeyde sıkıyor bize. Hapishanede sıkıyor.
Döndü bize aynen.
Yani zehirlendim, iyi mi?
South vuruyor. Senin sağın vurdu Gökhan ona göre.
Biliyorum, ağacın altına girdim. Hilleniyorum şu anda. Şurada. İki var orada. Daha da arkası var onun. Güzel, biri öldü.
Hapishane bizi darlayacak ya.
Aşağıda da birisi var.
geldi.
Sa- South'tan görüş alan oldu mu?
Bir bitti.
Buradan siktir olup gitmek istiyorum ya.
Ee, dinamit dinamit.
Öldü.
Bunlar tamam, bu da bitti. Bitti.
Niye <laughs> amına diye öldürüyorum adamı onu anlıyorum.
Öldü.
Sağdan da gelen var.
Şeyin önümde. Okey.
Siktir abi, tek atmayın abi ya. Vallahi tek atmayın ya.
Tek yedim vallahi.
Ananı sikeyim.
Bıçak.
Amına koyduğum.
Karşında bir tane daha var Gökhan.
Arkamda bir tane daha geliyor.
Geliyor. Geliyor geliyor. Önünü geliyor. Önün arkan değil. Geldi. Binanın içi olabilir, dikkat et. Bomban var acı. Bir tane bomban var.
Böyle amına koyayım.
Yürüme.
Kanka. Ya anasını sikeyim. Bu adamlar tek atıyor, ben çıldırıyorum.
Ben Winfield'dan tek yedim amına.
Arkadaşını yelledi. Uzaktan kaldırma var mı bende ya?
Bakıyorum.
Buradan yemiyor herhalde.
Göremiyorum.
Yok.
Ha bu seninkiler değil mi?
Uzaktan kaldırman yok.
Mermim de yok.
Zombi lan o dur.
Ne zombisi amına koyayım.
Zombi o değil mi? Aa adammış. Niye öyle zombi gibi duruyor amına? <laughs> Bize gelince tek at.
Benim de o vurdu orospu çocuğu ya.
Yakın.
Ya.
İçeriye bomba. Oo. Aa ölme.
Ananı sikeceğim seni gel.
Amına koyayım.
Vurdum ben onu, öldürdüm.
<laughs> Öldürdüm.